Hazreti İbrahim bugünkü Van şehrinde yaşamış ve uzun yıllar hapis tutulmuştur. İslami ve tarihi kaynaklar, Hristiyanlığın ve Museviliğin temel eserleri, arkeolojik bulgular, Hazreti İbrahim'in Van kalesi civarında yaşadığını ve hapsedildiğini göstermektedir. Ünlü müfessirlerden Mekatil bin Süleyman, Bakara suresinin 258. ayetini açıklarken, dönemin zorba hükümdarının Hazreti İbrahim'i hapsettiğini söyler. İbrahim putları kırınca Nemrut onu hapse attı. İbn Sa'd, Begavi ve Selebi gibi ünlü alimler de aynı bilgiyi aktarırlar. Musevi kaynağı Pirkei de Rabbei Lezer'de Hazreti İbrahim'in 10 yıl hapiste kaldığı, bunun 7 yılını Budri'de yani Vanda geçirdiği belirtilir. İkinci yargılama İbrahim'in 10 yıl hapse atıldığı zamandı, 7 yıl Budri'de Vanda. Budri ismi Süryanice, Aramice, Keldanice metinlerde Van'ın eski adı olan Betkardu kelimesinden türemiştir. Yunan tarihçi Ksenofon, Hazreti İbrahim'in aralarında yaşadığı Keldanilerin kökeninin Kardu bölgesi, yani bugünkü Van olduğunu anlatır. Tevrat'ta yer alan bilgilere göre de Hazreti İbrahim Keldanilerin Ur kentinde, yani Van'da doğmuş ve burada yaşamıştır. Van Gölü havzasında kurulmuş olan Urartu devleti de adını şimdiki Van şehrinin tarihi ismi olan Ur kelimesinden almaktadır. Tevrat'ta, Hz. İbrahim'in yaşadığı yer olan ve Fırat'ın ötesinde, yani uzarında olarak tarif edilen Ur, yani bugünkü Van kenti, Irak'ta Fırat kıyısındaki Ur şehriyle karıştırılmamalıdır. Van kalesi ve çevresi tarih boyunca zindan ve sürgün yeri olmuştur. Urartu öncesi Mittani devrinden itibaren muhaliflerin buraya sürüldüğü bilinmektedir. Arkeolojik kazılarda, Van kalesinin güneyinde ortaya çıkan 7000 yıllık kalıntılar, burasının cezaevi olarak kullanıldığını göstermektedir. Tüm bu tarihi bilgiler, Hazret İbrahim'in bugünkü Van Kalesi'nin bulunduğu yerde yaşadığını ve burada hapiste tutulmuş olduğunu göstermektedir. Bu süreçte, Hazret İbrahim ve beraberindeki 11 kişiye serbest bırakılmaları teklif edilmiş, 11'i bu teklifi kabul edip kaçarken Hazreti İbrahim hapiste kalmayı seçmiştir. Diğer 11 kişi kaçarken, İbrahim hapiste tek başına kaldı. Bu durumun günümüzdeki etkin pişmanlık sistemiyle benzerliği de oldukça manidardır. Yıllardır Van Kapalı Cezaevinde bulunan sayın Adnan Oktar'ın da böyle mübarek bir peygamberle aynı topraklarda benzer bir kaderi paylaşıyor olması onur ve mutluluk verici bir tevafuktur.